Baba.
Evet. Evet Çağan, bugün neler yaptığını kameraya anlat bakayım. Ne yaptık? Neye bindik?
Kaslı ata.
Ata bindik.
Evet.
Ata bindi Çağan. Evet. Çağan bugün ata bindi.
Evet.
Atla tanıştı ama hiç korkmadı.
Evet, korkmadım.
Evet, korkmadı. Atın üstünde bayağı gitti, biliyor musunuz arkadaşlar? Atın üstünde çok güzel bindi Çağan. Atla gezdik. Gezdikten sonra kaplıcalara gittik.
Evet, ona ekmek de attık.
Kazlara ekmek attık.
Evet, ona doydu.
Evet, ördeklere ekmek attık.
Evet, onlar da doydu.
Evet, onlar da doydu. Balıklara baktık.
Balıklara da baktık.
Evet, balıklara baktık. Sonra pidemizi yedik.
Evet.
Ayranımızı içtik.
Ekmek de yedik.
Ekmek de yedik. Ayran içtik. Sonra dondurma yedik.
Dondurma da yedik.
Evet, biz Çağan'la baba, oğul.
İneği ve ineğe de baktık.
Sonra ne? Evet, ineklere de baktık. Koyunları gördük.
Evet, koyunlara da.
Şanstan garibe gittik.
Evet.
Şanstan garibe de su verdik.
Hı hı. Hortumla da oynadık.
Hortumla oynadık mesela, değil mi?
Ve evet, ağaçları suladık.
Ağaçları suladık. İncir yedik.
İncir yedik.
<laughs> Evet.
Ama ben yemedim.
<laughs> Ama sen yemedin. Ayhan amcayı gördük.
Evet.
Ayhan amcayla ne içtik?
İş yerine gittik.
Koruk suyu. İş yerine gittik. Evet. Ne içtik?
Ne?
Koruk suyu içtik.
Koruk suyu içtik.
Evet. Oradan da buradan Efe'nin şeyini aldık. Pelerinini aldık.
Hı hı.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz oğlum?
Nereye?
Nereye gidiyoruz?
Eve.
Evet. Buradan da eve gidiyoruz çünkü çok yorulduk, değil mi?
Ben yorulmadım ama.
Biz yorulduk ama baba yoruldu. Baba araba sürdü. Çok yoruldu.
Parka da gidiyoruz.
Evet. Pazar günü nereye gidiyoruz? Pazar günü babaanneye gidiyoruz.
Oradan da parka gidelim.
Evet. Oradan babaanneye gidiyoruz pazar günü.
Oradan da parka gidelim.
Evet, parka gidiyoruz. Hadi herkese eyvallah. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.